Matematik Şeyma Hoca kanalına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. En son olağanüstü matematik test bir ve test ikiyi çözmüştük köklü sayılardan. Ee, şu an köklü sayılarımızın üçüncü testine başlayacağız. Haydi bakalım sorularımızı görelim. Ne diyor? Birim karelerden oluşan aşağıdaki şeklin bazı karelerine tik, bazılarına çarpı işareti konmuştur. S tik dediğimiz tik işaretli olanların sayısı, öbürü çaprazların, e, çarpıların sayısı, S B'de boş olan karelerin sayısı diyor. Buna göre buraya kök içerisinde bir ifade vermiş. Bunun rasyonel sayı olması için hangileri tek başına uygulanabilir? Rasyonel sayı olması demek kökün dışarısına çıkması demek arkadaşlar. Ona göre her öncülü tek tek inceleyelim. on tane daha e, tik işareti konsun diyor. Şimdi bizim tiklerimiz iki, dört, altı, sekiz, on tane. E, çarpılarımız dört tane. Boşlarımız hepsi altmış tane, on dört çıkarırsak kırk altı tane. Buna göre bir inceliyorum. on daha tik koyarsam yirmi tane tik olmuş olur. Yani tik sayım yirmi oldu. Çarpılara ne yapacağım? Hiçbir şey yapmayacağım. dört diyor. Şimdi on daha tik koymam demek boşların on daha azalması demek. O zaman burası otuz altı olmuş oluyor. Buradan on altı bölü otuz altıdan yani dört bölü altı olmuş oluyor. E bu ne demek? Rasyonel demek. Bakın kökün dışarısına çıktı. Yani birincisi tamam, sıkıntı yok. İkinciye bakalım. Bir tane daha çapraz, yirmi tane daha tik koy diyor. on tik vardı, yirmi daha gelirse otuz olur. Bir tane daha çapraz olursa burası beş olur. Yani otuz beş tanesi doldu. altmıştan otuz beş çıktı. yirmi beş tanesi yine boşta kalmış oldu. Buradan yirmi beş bölü yirmi beş. Bu da bir olarak zaten dışarıya çıkıyor. Yani rasyonel bir ifadedir. Bu da olmuş oldu. sekiz tane daha e, tik koy. on tik vardı. on sekiz oldu. altı daha çarpı koy diyor. altı koyarsam on olur burası. Burası ne oldu? yirmi sekiz. altmıştan yirmi sekiz çıkarsa otuz iki. on sekizden on çıktı sekiz. sekiz bölü otuz iki nedir? bir bölü dört. Yani bir bölü iki. Bu da bakın kök dışarısına çıktı. O zaman yine bu da bir rasyonel ifadedir. Ne olmuş oluyor? Edirne olmuş oluyor. Evet. İkinci sorumuzda ne diyormuş? X sayısı ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Kök x eksi iki ifadesini rasyonel sayı yapan iki basamaklı rakamları farklı en büyük tam sayıdır. Ve asal sayı değildir. Şimdi ben burada ilk başta şunu düşünürüm. Ee, eğer en büyük iki basamaklıysa bir kere en büyük iki basamaklı sayım normalde doksan dokuz. Rakamları farklı dediği için doksan sekiz. doksan sekizi ben burada x yerine yazarsam iki çıktı doksan altı. He, kök dışarısına çıkıyor mu? Çıkmıyor. Kök dışarısına çıkması gerekiyormuş. Rasyonel olacak diyor. O zaman en büyük iki basamaklım benim seksen bir olması lazım. seksen bir olması için x'imin seksen üç olması gerekiyor. Fakat seksen üç sayısı asal bir sayı. Asal değildir diyor ya, o yüzden bu iptal. Şimdi seksen bir için seksen üç yapmıştık. dokuzdan sonra ne var? altmış dört var. altmış dördü deneyelim. E, altmış dört olması için altmış altı yazmam gerekiyor. E, altmış altının da rakamları aynı. Farklı olacak diyordu. E, sekizden sonra yedi var. yedi kere yedi kırk dokuz. iki daha eklersem elli bir. elli bir rakamları farklıdır. Asal mıdır? Değildir. Çünkü üçe bölünüyor. O zaman en büyük iki basamaklı sayım elli birmiş. Tamam mı? X yerine elli bir yazıyorum artık. elli birden otuz beş çıkarsa on altı. Bakın tek tek elli bir yerine yazın. Evet. Şimdi burada e, ben şunu yapmak istiyorum. on altı bölü yirmi beşten biri çıkarayım. E, ne olacak? Şunu başa yazıyorum. Eksi on altı bölü yirmi beş eksi bir demek. Eksi dokuz bölü yirmi beş demek.
Tamam mıdır? Evet. Burada ben şunu görüyorum. Diyorum ki aa bu bir şeyin karesi. Neyin karesi? beş bölü sekizin karesi. Bu neyin karesi? üç bölü beşin karesi. Aa burada ne var? iki kare farkı var. O zaman bunları çıkarıyorum ve topluyorum. İsteyen burada payda eşitleyip de yapabilirdi arkadaşlar. Nasıl istiyorsanız. Burada artık işlemlerimi yaparsam işte yirmi beş, yirmi dört, bir bölü kırk yapıyor. beş kere beş yirmi beş, yirmi dört daha kırk dokuz bölü kırk yapıyor. Bunlar da kök dışarısına çıkarken kırk dokuz yedi, kırkın karesi de kırk olarak çıkar. Yani cevabımız yedi bölü kırk olmuş olur. Evet, geçemiyorum galiba şu an. Haydi, evet geçtik. X ve Y pozitif reel sayılardır. Mavi X Y e, nasıl hesaplanıyormuş bu şekilde. Eğer pembe yuvarlak içerisinde olursa nasıl hesaplayacakmışım? Köklerini birbirinden çıkaracakmışım. Mavi de topluyorum, pembelerde çıkarıyorum. Şu ikisini kök içerisinde toplamam gerekiyor o zaman. X artı bir artı x eksi bir. Şimdi pembeleri yazayım. Bunları da kök içerisinde çıkaracağım. Eksi kök yirmi beş. Bu da pembe. Çıkarıyorum. X artı bir. Evet. Bakın burada ne yapabilirim? Hop. İçler dışlar. Buradan ne gelecek? Toplamları farkları. Yani iki kare farkı. Bu da nedir? Birincinin karesi. Yani x artı bir. Eksi ikincinin karesi. Burası aynen dursun. Yanına eksi beş yazıyorum. Şimdi bu eksi içeriye dağıtırsak arkadaşlar. Artı bir. Yani hop hop. Burası iki oldu. beşi de hop bu tarafa gönder. yedi oldu. Y kare artı bir. Buradan artık her tarafın karesini alırsanız kırk dokuz eşittir y kare artı bir. Artı bir böyle atarsanız kırk sekiz. Y eşittir on altı çarpı üç olarak düşünürsem dört kök üç. Evet. Y'mizi böyle bulduk. Bir de şunu soruyormuş. Bakın bunun sonucunu soruyormuş. Ee, kök on sekiz y. Bunları ne yapıyorum? Kök içerisinde topluyorum. Kök içinde kök on sekiz. Artı kök y. Şu kök içinde olacak. Bununla neyi çarpmamı istiyor? E, üç kök iki o da nedir? Aslında kök on sekizdir. Eksi kök y. Bakın yine. Şunu da kök içerisine alacağım tabii ki aynı şekilde. Evet. Bakın yine farkları çarpı toplamları geldi. Ne yapıyorum? Birincinin karesi. Bunun karesi nedir? Kök on sekizdir. İkincinin karesi nedir? Y'dir. E, y ne? dört kök üç. Onu da buraya yazalım. Şu iki kere dokuz yani üç kök iki mi? Evet. Burada y'miz dört kök üç. E, üç kök iki ile toplarsam tabii ki toplayamayacağım. Çünkü biri kök iki, biri kök üç. O zaman burada bir yerde hata yaptık. Umarım siz benden daha önce fark etmişsinizdir. Nerede hata yaptık? Hemen şöyle inceleyelim. Ee, burada içler dışlar yapacağız. Toplamları, farkları ne yapmam lazım? Birincinin karesi. Birinci hangisi? Şu. Yani evet. Burada hata yapmışım bakın. Ben ikincinin buraya baktım. Birinci ya bu. Bu da ikinci. Ama şu çıkarmaya bakarsanız birinciniz bu. Yani birincinin karesi eksi ikincinin karesini alacaksın. Şurayı değiştiriyorum. Ee, ya da bunları eksiyle çarpıyorum. Artı eksi. Bunlar gitti. Ne oldu burası? Eksi iki. Ee, eksi beşi bu tarafa atarsam artı beş olarak gider. Eksi iki artı beş üç olmuş olur. Yani üç kere üç burası dokuz olmuş olur. Hop bunu böyle atarsam sekiz olmuş olur. Bu da y ne olur o zaman? iki kök iki olacak değil mi? Evet. Y'miz de iki kök ikiymiş. Toplarsak beş kök iki olmuş olur. Süper. Hemen bunu da geçtik.
N bir çokgenin kenar sayısı olup ikiden büyük bir tam sayıdır. Buna göre şeklinde tanımlanıyor diyor. Şimdi burada bir dörtgen varsa eğer burada e, kökümüzün derecesi dört olacakmış. İşte beşgen varsa kökümüzün derecesi beş olacakmış. Burada dörtgen olduğu için kök derecemi dört yapıyorum. Kök yedi eksi üç. Böyle tanımlanmış arkadaşlar bu fonksiyon. Burada beş tane olduğu için kökümün derecesi beş. iki eksi kök beşin beşi. Eksi iki, dört, altı tane. O zaman altıncı dereceden kök. Bakın Ö S Y M bu tarz soruları sever. Kaç tane? üç tane. yedi eksi kök yirmi sekiz. üç. Tamam. Şimdi burada artık kök dışarısına çıkanları çıkaralım. E, hop hop. Çift olan köklerde mutlak içerisinde çıkarmayı unutmuyorsunuz. Yoksa işlem hatası olabilir. Tek olanlar sıkıntı yok. Aynen çıkıyor. Niye? Çünkü tek derecelerde içerisi negatif olabiliyordu ama bunda olamıyordu. Bunu da yine kök içeri, mutlak içerisinde çıkaracağım. Teklerde sıkıntı yok. Aynen çıkarıyorum. yedi eksi dört. Bundaki kök e, yedi yapalım mı? Evet. Şimdi kök yedi eksi üç. üç kök dokuzdur arkadaşlar. O zaman burada küçükten büyük çıktığı için burası negatif olur. Ve negatif bir sayı dışarıya çıkarken eksi ile çarpılarak çıkar. Yani ben bu ifademi eksi kök yedi artı üç olarak çıkarıyorum. Burası, şurası kök beşti sanırım. Aynen dursun iki kök beş eksi. Buna da yine mutlak içerisinde bakıyorum. E bu zaten bundan büyük. Yani kök yedi kök beşten büyük. Aynen çıkacak. Yalnız eksisi var. O zaman eksiyi dağıtmayı unutmuyorum. Burası mutlak dışında zaten eksi kök yedi. Eksi de burada var. Artı kök yedi olmuş oluyor. Gidenleri hemen götürelim. E, beş eksi kök yedi mi? Yine siz benim gibi hata yapmayın. Yani burayı nasıl yapıyorum ben değil mi? yediden iki kök yedi çıkarsa arkadaşım kök yedi kalır mı? Kalmaz. Ne olur burası? Ah, benim gibi hata yapmayın. Düşmeyin. Eksi yedi artı iki kök yedi. Tamam. Şimdi eksi iki kök yedi var burada. Burada da artı iki kök yedi var. Hop gitsinler. Kök beşler zaten. Hepsi gittikten sonra artı beş eksi yedi kalmış oldu. Bu da ne oldu? Eksi iki oldu. Harikayız. Aşağıda üç farklı çubuk ve bu çubukların uzunlukları verilmiştir. Birinci çubuk böyle, böyle, böyle. Bir çubuğu, birinci çubuğun bir bölü kök ikisi kesilip atılıyor. İkinci çubuğun bir bölü üçü kesiliyor. İki, üçüncü çubuğun bir bölü kök sekizi kesiliyor. Birinci ve ikinci çubukların kalan kısımları, kalanlar ucuca eklenecekmiş. Tamam, bir bakalım. Şimdi şöyle yazalım. Birinci çubuk, ikinci çubuk ve üçüncü çubuk. Birinci çubuk dört kere beş yani iki kök beş. İkinci beş kere dokuz, üç kök beş. beş çarpı on altıdan dört kök beş. Diyor ki birincinin bir bölü kök ikisi kesiliyor. Şunun. Yani iki kök beşin neyi kesilecek? iki kök beş çarpı bir bölü kök ikisi. Bu da nedir? iki kök beş eksi kök beş bölü kök iki. Bunu paydasını genişletirseniz kök on bölü iki yapar. İkiler gider. Burası kök on olmuş olur. Tamam. Tamam. Bu ne oldu şimdi? Birden kalan oldu arkadaşlar. Kalan bir. İkinciden bir bölü üçü kesiliyormuş. Yani üç kök beşin neyi kesiliyor? üç kök beş bölü üçü kesiliyor. Hop hop. Ne kaldı? iki kök beş kaldı. Bu da kalan iki. Üçüncünün bir bölü kök sekizi kesiliyor. Yani dört kök beşten neyi çıkaracağım? dört kök beş çarpı bir bölü kök sekiz.
Bu da aslında iki kök iki midir yine? Evet. Hadi bu ikiler gitsin. Şurası iki olsun. Kök ikiyi de genişletirsem kök on olur. İkiler de gider. Yani dört kök beş eksi kök on. Yanlış yazmadıysam bu da kalan üç. Ne diyor şimdi? Birinci ve ikincinin kalan kısımları ucuca eklendiğinde şu ikisi birleştiği zaman e, bu uzunluk üçüncünün kaç katı olur diyor. Şu ikisini toplarsam dört kök beş eksi kök on olur. Bu bunun kaç katıdır? dört kök beş eksi kök onun kaç katıdır diyor. E kaç katı olur? Zaten aynısı. Bu ne demek? Bir katıdır demek. Evet, bu da tamamdır. Aşağıda iç içe geçirilmiş üç adet sehpanın görüntüsü verilmiştir. En içteki sehpanın zeminden yüksekliği dört birim. Ee, en dıştakinin yedi nokta iki birimdir. Ortadaki sehpanın zeminden yüksekliği aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Biz onu x diyelim. Ortadakinin uzunluğu dört ile yedi nokta iki arasında olmak zorunda arkadaşlar, değil mi? Evet. Şimdi burada iki yöntem e, uygulayabilirsiniz. İsterseniz şıkları tek tek, mesela işte kök altı nedir? E, kök dört ile kök dokuz arasındadır. O zaman yani iki ile üç arasındadır. İşte iki kere iki, bunu üç olarak çıkardığınızı düşünün. iki kere üç, altı, bunu iki olarak çıkarırsın. iki kere iki, dört, dört ile altı arasında. Olabilir mi? Olabilir. Bu şekilde de bakabilirsiniz. Ya da şunları kök içerisine alabilirsiniz. Ben mesela kök içerisine alırsam şurası on altı yapacak. Burası işte x dursun aynı şekilde. Şunu kök içerisine alırsam eğer bu yetmiş iki bölü ondur. Yani otuz altı bölü beş mi yapıyor? Evet. Ee, kök içerisine almam demek karesini almam demek. Bunun karesi bin iki yüz doksan altıdır. Bu da yirmi beştir. Birbirine bölersem eğer buradan bakın elli bir virgül sekiz bulacağım. O zaman bu kök içerisinde elli bir virgül sekiz olmuş oldu. Yani benim x değerim şu ikisi arasında olacak. Şu iki kere iki dört yirmi dört. Kök yirmi dört. on altı ile elli bir arasında mı? Evet doğru. Ee, olabilir yani. on altı otuz iki. Arada mı? Evet arada. iki kere iki dört, on üçte çarparsam elli iki. Arada mı arkadaşlar? Değil. Daha büyük. O zaman bu olamaz. Hemen geçelim. N bir çokgenin kenar sayısı olmak üzere yine bakın bu şekilde tanımlanmış. Ne yapıyorum? dört tane kenar varsa o zaman kökümü dördüncü dereceden yazıyorum. İçtekini yazdım. Burası da üç tane kenar olduğu için üçüncü dereceden iki yazıyorum. Burası dışarıda altı tane var. O zaman altıncı dereceden kök. Burada beş tane var. O zaman beşinci dereceden ifademi yazdım. Şimdi şu iki içeriye girerken sekiz olarak girer. iki de burada var, on altı olur. Yani on altı. Kökümün derecesi kaç olacak? dört kere üç on iki. Burada da bir kere bunlar gider zaten. iki üzeri eksi x olarak çıkar. Bu iki üzeri üçtür. Bir de eksi x'i var. Bunun da derecesi altı. İsterseniz kök derecelerini eşitleyebilirsiniz burada ya da direkt üslü ifadeye geçebilirsiniz. Bu iki üzeri dört bölü on iki yapar. on iki bunun altına geliyor. Burası da iki üzeri üç eksi x bölü altı yapar. Eğer paydalar yani tabanlar aynıysa üstler birbirine eşittir diyorduk ve eşitliyorduk. X bölü altı. Bir kere şöyle yapabilirsiniz. Bu bunun iki katı mı? iki katı. O zaman buranın iki katı dört olmalı. Yani burası iki olmalı. X de buradan bir olmalı. Ya da içler dışlar yaparak yine x'inizi bir olarak bulacaksınız arkadaşlar. Siz bunu deneyin.
Aşağıdaki sayı doğrusunda M sayısının yeri gösterilmiştir diyor. Tamam. M sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi burada e, iki kök beş nedir? Kök yirmidir. Bu nedir? iki kere dört, dört kere yirmi sekiz. Evet. Yani bizim M sayımız kök yirmi ve kök yirmi sekiz arasında. Şimdi kök yirmi dörtten büyük bir şey. Değil mi? dört kere dört on altı çünkü kök on altı şuralarda bir yerde. dörtten büyük, e, yirmi beş şurada bir yerde. yirmi beşten yani beşten de küçük bir şey. Ya da beş nokta bir şeyden küçük bir şey ama dört ile beş arasında gibi düşünün. Bakarsanız bu ikiden e, yani iki ile üç arasında bu ifademiz. Bu üç ile dört arasında, üç ile dört, üç ile dört, bu da dört ile beş arasında. Zaten bize dört ile beş arasında bir şey lazımdı. O zaman neymiş? Buymuş. Evet. Burada test üçü bitirdik arkadaşlar. Abone olmadıysak abone olduk. E, beğenmediysek beğendik. Sonra test dörde geçiyoruz. Haydi bakalım, görüşmek üzere.